Herkese merhabalar, Ozi Anime kanalına hoş geldiniz. Ben Ozi. Bugün ne yapıyoruz? Anime quiz videosunun ikincisini çekiyoruz ve intikamımızı alıyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videoda on altı tane bilmiştik. Büyük bir rezillik çıkmıştı. Bu videoda daha iyi bileceğimi düşünüyorum. Bakalım kaç tane bilebileceğiz. Umarım en azından on altıyı geçeriz ya da yirmiyi geçeriz diyorum. Siz de benimle birlikte yarışın ve kaç tane bildiğinizi yorumlarda benimle paylaşın. Bu videoda daha dikkatli olacağım. Sesleri umarım düzgün bir şekilde ayarlamışımdır. Geçen videoda öyle bir sıkıntı vardı. Onları da düzelttiğimi düşünüyorum. Hadi videoya geçelim daha fazla uzatmadan. Ama hemen ondan önce daha fazla anime manga içerikleri için kanalıma göz atmayı ve videoları sevdiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi videoya başlayalım. Evet, yine aynı kanaldan devam ediyoruz. Bu sefer sona kadar bekleyeceğim söylemeden. Yani gerçekten very easy başladı. Çok popüler şarkılardan biri Black Clover. Sasageyo, Shinzo Sasageyo. Out. Evet. Naruto Bluebird Opening üç. Bu arada hemen durduruyorum. Bu opening Naruto e, Bluebird opening'i değil arkadaşlar. Bir yanlışlık var. Bluebird aslında Naruto'nun filler bölümlerinden bir tanesinin opening'i. Bu opening Closer'dan. E, bu bölümler Closer'dan. Onu da söyleyeyim. Dipnot geçelim. Yani sallamayacağım. My Hero Academy diyeceğim ama sallamış olacağım yani. Çünkü bilmediklerime hep, geçen videoda hep My Hero Academy demiştim. Tutuyor çünkü. <laughs> E zaten çok güzel şarkıdır bu arada. Aimer, Zenkyou Sanka, Demon Slayer. Bu sefer biliyorum. Jujutsu Kaisen. Geçen videoda Jujutsu Kaisen'leri bilememiştim. Jujutsu Kaisen'leri dinleyip geldim. Çok iyi openinglerden biridir. Bilenler bildi. Beastars Opening bir. Hem opening güzeldir müzik olarak hem de animasyon çok güzeldir o stop motion. The very best no one ever was. Pokemon. <laughs> Ben Pokemon'la büyüdüm. Bu sefer very easy'ler gerçekten easy. Yine çok basit openinglerden bir tanesi. Spy X Family. Dediğim gibi bu videoda sizin de cevap vermeniz için biraz bekleyerek cevap vereceğim. Aa, aa, çok iyi bildiğim openinglerden bir tanesi. Aa, ne bu? Çok iyi biliyorum bunu ya. Ne bu? Ya Tokyo Revengers ya. Doğru ya.
Bilmiyorum ne olduğunu. Ne acaba? Ha, Doktor Stone. Doktor Stone'ları bilememiştim. Geçen videoda da demiştim izlemediğim için bilmiyorum diye. Evet, patlamaya başladık. Daha on ikideyiz. Bilememeye başladık. Yok, hiç bildiğim anime değil. Ee, ne bu? Çok tanıdık bu da. Abi ya bak yine Sword Art Online'ları bilemiyorum ya. Kafayı yiyeceğim ya. Sword Art Online izleyeli çok olmuş ya. Bilmiyorum bu da. Bu ne? Ya Haikyuu izlemedim. Onun için bilmiyorum. Jojo mu bu? Jojo dedi az önce. Jojo mu bu? <laughs> Ben bildim. Beni hiç alakadar etmez. <laughs> Lisa. Bu geçen videoda da vardı ya. Fate'in opening'i. Aa hayır. No Game No Life'mış bu. Patladık yine. Şey. Söylemeyeyim de. YOASOBI Frieren opening'i. Yusha. Güzel opening'ti. Bleach mi bu? Bleach mi? Ya abi bak yine ReZero'nunkini bilemedim ya. Aa. Aa bu. Abi yine çok bilindik bir serinin opening'i ya. Abi çok bilindik bildiğim bir serinin opening'i ya. Full Metal Alchemist. Tamam bu şey. Tamam. Fate Zero'nunki bu. Fate Zero. Bunu bilenlere helal olsun. Daha doğrusu bu anime izlenmeye katlananlara helal olsun diyorum. Boruto'nun opening'i. Kanabon. Daha yeni openinglerden bir tanesi. Yine güzel opening. Oshi no Ko'nun ikinci sezon opening'i. Hmm, Wind Waker. Yok.
Yine bilindik serilerinden bir tanesi ama hangisi acaba? Evet bak dedim ya. Ya çünkü çok tanıdık geliyor bazı şeyler. Abi bu yüzde yüz Bleach bak. Bu sefer kesin eminim Bleach olduğuna. Opening gözlerimin önünde. Dur bir dakika. Opening gözlerimin önünden geçiyor, şey var. E, bu maskeleri takan grubun ismini hatırlamıyorum işte şu eski, şimdi spoiler vermeyeyim. Ama onların opening'i. Bak. Gözümün önünden geçti opening yani. Bunu bilmiyorum. Ya One Piece dedim ya, One Piece opening'ini bilmem imkanı yok. İzlemedim seri, onun için bir şey diyemeyeceğim. Sadece bilmeye çalışmıyorum ben. Burada güzel openingler de denk gelip dinliyorum ya. Mob Psycho. Hatırlayamadım. Benim gibi ya bu quiz de biraz şeyden kaynaklı. Hani bu normal easy veya hard olması tamamen senin bilip bilmemenden kaynaklı. Biliyorsan kolay. Bilmiyorsan yapamazsın. Sınav gibi. <laughs> Tower of God'ın da iki sezonu çık hakkında çok kötü yorumlar duydum ya. Siz bilmiyorum izliyor musunuz ama. Ya bu arada bilemediğim için artık sohbet muhabbete vurmam yani. Gintama'da bir ara izleyeyim ya. İzlemedim Gintama'da. Dream Soldier. İsmini de söyledim. Hibike Euphonium. Mesela benim için çok basit bir şey bu. Çok sevdiğim serilerden bir tanesi. Aoi kono hitomi. Apocalypse Diaries'in opening'i. Kusuyo no Uta işte. İkinci opening. Ay, gelen opening'e bak. Gelen opening'e bak. Aa. Bu opening'i izleyenler şu dakikada şu videoyu izliyorsanız ve bu opening'in hangi animeye ait olduğunu biliyorsanız alta bir tane ağlayan yüz bırakın arkadaşlar. Ben yorumlara bir tane bırakacağım. Söylüyorum. Artık vakit geçmiştir. Clannad'ın opening'i çok güzel bir opening'tir. Clannad videosu da çek çekmedim kanala ama tavsiye ettiğim videolar arasında vardı Clannad. Çok güzel bir animedir. İzleyebileceğiniz en iyi drama animelerinden, en iyi böyle yetişkinliğe geçiş animelerinden bir tanesidir Clannad. Çok severim. Çok güzel animedir. Kendimde favori animelerimden bir tanesidir. Bu da Clannad'ın opening'i. Güzel opening'tir. Bu da tanıdık bir şey ama. Fairy Tail. Dedim ya çok tanıdık diye.
Galiba videoda on altıyı da geçemeyeceğiz. Geçen videoda yine on altı tane yapmışım. Baba niye bu çok Gintama opening'miş gibi geldi bana? Ha, ne bileyim, çok Gintama opening gibi geldi. Çok fazla bilmediğim anime var. Ondan bilememem zor. Slam Dunk'ta izlemedim. Aa, bu da basit. Bu sezonu izleyenler bildi. Evet arkadaşlar. Alya'nın opening'i. Alya sometimes hides her feeling in Russian. Güzel. Monster. Oo. Gerçek romantizm animesi fanları bu opening'i bildi. Geçen sezondan mıydı galiba? Geçen seneden mi? Geçen sezon, geçen sezondan. İki sezon önceden. Aynen. Kış sezonuydu. Söylüyorum. A Sign of Affection'ın opening'i çok güzel bir animedir. E, bu arada madem Sign of Affection dedim, romantizm dedim, ben bunun videosunu çekeyim. İlerleyen günlerde bir Sign of Affection videosu çekersem anlayın ki bundan dolayı çekiyorum. Çok güzel animedir. Abi şu opening çok güzel opening'ti ya. Anime de çok güzeldi. İyi neyse. Sevdiğim openingler geldi. Önce biraz mutluyum. Hmm, Persona. Umarım telif yemeyiz. <laughs> Ne güzel değil ya. Ne güzelmiş ya. Ne kadar tatlı bir openingmiş bu da ya.
Hiç benlik bir animenin openingine benzemiyor bu arada. Hiç benlik bir opening. Drifters. Hiç benlik bir animenin openingine benzemiyor. Aa, bonusumuz da varmış. Bonus da sayalım mı? Saymayalım. Chainsaw Man opening'i, onu da söyleyeyim bilmeyenler. Evet, yine başarısız bir denemeyle bitirdik videoyu. Şu an kaydı bitirdim. on sekiz tane bilmişim. Yine yirmiyi geçemedik. En azından on altının üzerine iki koymaya başardık. <laughs> Dediğim gibi bunlar biraz da şans eseri. Hani bildiğim şeyleri bilsem bile en fazla yirmi yirmi beş tane bilebiliyorsun. Ee, çok fazla anime izlemen gerekiyor veya çok böyle detaylı bir şekilde bilmen gerekiyor, hatırlaman gerekiyor. Ama yine de çok eğleniyorum ben bu videoları çekerken. Umarım siz de izlerken eğleniyorsunuzdur benimle birlikte. Bu tip videoların devamı kesin gelecek. Ben çünkü eğlenerek çektiğim şeyleri çekmeyi severim. Ee, bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler dilerim.